Ne oldu? Sen oğlum benim. Ben seni...
Sevda,
Ne oldu?
sana çok güzel bir haber vermeye geldim. Artık babanlardan korkmana gerek yok. Konuştum ben onlarla, anlaştık. Peşini bıraktılar senin.
Yok. Olamaz. Yalan söylemişler sana. Onlar benim canımı almadan bu davayı bırakmazlar.
Vazgeçtiler ama.
Nasıl?
Dedim ya demin, konuştuk biz. Erkek erkeğe hallettik. Artık saklanmana gerek yok.
Öyle mi? Bitti mi bütün kabuslar yani? Yok. Ben şimdi güneşe bakabilecek miyim? Rahat rahat nefes alabilecek miyim? Arkamı kollamadan sokağa çıkabilecek miyim ha?
Sen artık canın ne isterse yapabileceksin. Canın ne isterse.
Seni Allah bana gönderdi. Öl de öleyim. Ne istersen edeyim.
Ölüm yok artık. Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum. Sadece. Canım.
Sevda...
Dediğim gibi rahat ol. Anlaştık mı?
Ay Sevda bu kaçıncı? Ya ben değil de başkası girse odaya.
Bırak şimdi herkesi Elif. Bitti. Her şey bitti. Artık özgürüm. İpi salınmış uçurtma gibiyim.
Ay yok. Sen sahi aklını kaçırdın Sevda.
Ali Ömer babamlarla konuşmuş. Canımı bağışlatmış. Babamlar gitmiş.
Aa, sahi mi diyorsun kız? Ama ya gitmedilerse? Ya bekliyorlarsa köşede hala?
Gel bakalım.
Ay gözünü seveyim gitme Sevda.
Ya ben Ali Ömer'e güveniyorum. Yalan konuşmaz. Gittiler dediyse gitmişlerdir. Bak kimse yok, gel.
Sahiden gitmişler.
Yüreğimdeki ağırlık gitti artık. Nefes aldığımda içim acımıyor. Bir de annemle kardeşlerimin hasreti olmasaydı.
E, eceli de atlattık çok şükür. Onların da iyi olduğunu biliyorsun. Gönlünde bu hasrete katlanacak artık.
Annem sağken öksüzlüğü yaşayacağım. İyi olduğumu bilse tamam der. Yüreğinin bir köşesinde hiç kimseyi sezdirmeden saklar beni de. Ufaklıklar büyüyünce bir ablamız vardı diye hatırlarlar mı acaba?
Ne yapıyor benim gü... Rüya mı görüyordunuz? Niye yatıyor çocuk burada?
Biraz huzursuz. Gazı var galiba.
Olur mu kızım? Aa, beli yanı ağrır çocuğun. Kaldırın yatağına yatırın hadi. Sen değil, sen değil. Cemile yapar. Hadi, hadi, hadi durma. Sevda, bak ben ne diyorum. Sen bugün izinli ol kızım.
Olmaz. Yani gerek yok. Ben oğlanın çamaşırlarını yıkamıştım. Ütülerini yapacağım. Bir de biraz keyfi yok dedim ya.
Yapar, yapar. Cemile hepsini yapar. Çamaşırlarını da ütüler, yıkar da, ona bakar da. Merak etme sen. Hazır şu eşkıyalar dışarıda değil, seninkiler. Bari çık da biraz hava al. Azıcık bir ortalığı dolaşırsın. Ha? Akşama da gelirsin. Hadi Cemile. Çocuk sana emanet.
Tamam hanımım.
Ay, çilemsiniz, çilem.
Oh! Hadi yine iyisin vallahi. Fikrini değiştirmeden çantanı kap da çık dolaş biraz.
Hadi bakalım, bu kadar temiz hava yeter.
Emredersiniz komutanım.
Aa, kız nereye?
Hamiyet Hanım izinlisin dedi.
Oo, fena mı? Gez dolaş gönlünce.
Öyle yapacağım galiba. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sevda. Gelsene.
Şey, Hamiyet Hanım çık dedi ama.
Haberim var. Ben de izinliyim bugün. Gezelim mi?
Olur.
Ne oldu?
Daha ne olsun ki? Dün ölümün nefesi ensemdeydi, şimdi arabalarda geziyorum. Biliyor musun? Bütün umutlarımın bittiği yerde tanıdım seni. Her şeyi kaybetmişken sen geldin. Hayatım bambaşka oldu.
Ben birazcık yardım ettim diyelim.
Yok, baya baya sebebim oldun. Önce ev verdin, ekmek verdin. Eceli beklerken yarını düşler oldum sayende. Herkese güvencimi, inancımı yitirmişken sana inandım. Sevda da aşk da yalan derken
Neden sustun? Ne güzel konuşuyordun.
Sen ellerin sihirli diyordun ya. Asıl sihir sensin.
Nereye gidiyoruz merak etmiyor musun?
Sen nereye dersen.
Seni annene götürüyorum.
Gerçekten mi?
Ama önce biraz alışveriş yapalım. Eli boş gitmek bize yakışmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.